Selam dostlarım. Bugün güveç yapıyoruz. Şöyle kuzu etlerimizi kemikli, önce kemiğinden ayırdık. Sonra kemiklerini de böyle küçük parçalara bölerek güvecin içine onu da bırakacağız. Böyle gördüğünüz gibi hepsi hazır. Doğradığımız etleri sırasıyla güvece döşüyoruz. Bu şekilde. Altına birazcık tereyağı bıraktık. Etler döşeniyor. Üzerine birkaç tane yeşil biber doğruyoruz. Acı biber olsa daha güzel oluyor. Biberleri doğradık. Üzerine şimdi sarımsakları bırakıyoruz. Biraz domates dilimleyeceğiz. Odun ateşindeki fırında bir saatte ağır ağır pişecek. Üzerine halka soğanları unutmuyoruz. Şimdi salçasını, baharatını az bir suda ezip güvecin üzerine döktük. Şöyle çok az bir su bırakacağız. En son üzerine de şöyle kekik bırakıyoruz. Kokusu çıksın. Güvecimiz bu şekilde hazır oldu. Şimdi doğru odun ateşi fırınında pişmeye gidecek. Burada da kapağı var. Kapağını da örteceğiz. Güveç fırına gidiyor. Güvecimiz odun ateşinde bir buçuk saat pişti. Şimdi servis tabaklarına alıyoruz.
Tabağı şöyle iki üç parça ayran tabağa koyuyorlar ya.
Evet, tabaklara doldurabiliriz.
Şöyle meydana koy.
Tam kıvamında çok güzel pişmiş. O buhar oldu. Birbirinden nefis yemek tarifleri için Kilis Sofrası sayfamı takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Nasıldın İbrahim? Niye kanadın?